Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars nasıl indir ona bakacağız. Hadi bakalım, ilk önce Google'a geçiyoruz. Google'a şöyle Nulls Brawl A P K son sürüm yazıyoruz. Şurada ikinci sırada Nulls Brawl A P K indir Android için son sürüm, buna basıyoruz. Android, telefon Android olmayanlar yapamaz. İndir Nulls Brawl. Nulls Brawl indir. Dosya tekrar indirilsin. Ben de indir, inik olduğu için tekrar indir. Siz yine indire, yine de indire basacaksınız. Burada dosya indirildi. Aç diyorsunuz. Buraya iptal diyorsunuz. Sonra alta geldiğinizde inmiş oluyor. Şöyle girip bir iki üç el atalım. Bakın şimdi. Yeni sürüm yapmamışım. Şuradan Leon More diyelim. Hmm, yok. Arkadaşlar sizde olmaz. Hadi bakalım, videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum.